Prof kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnşa et ve hayatta kal oynuyoruz. Dün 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 dün. Ben eski hesabımda bunda iyiydim ama şu an farklı bir hesapta aldığımız için daha yeni başladık. Kapat kapat. Şöyle şöyle. Zıpla alta koy. Zıpla alta koy. Zıpla alta koy. Zemini sağlam yaparsak hayatta kalabiliriz. Şöyle yukarı doğru çık alalım. Bir de şöyle etrafımı sarsam. Heh, şöyle. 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 Anam yanlış yere koydum. Bunu sil. Sil. Lan. 30 saniye kaldı. Altı güçlendir. Çok güçlü geliyorlar. Şura, dur öne koyalım. Öndekilere takılırlar. Mantık gayet iyi. Şöyle şuralara dağıtalım. 3 saniye. 1. Tamam. Hazırız. Saldırın. Lan dur. Geçemedim hazır moda. Heh, saldır. Vur lan vur. Oo, büyükler mi geliyor? Vurun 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 vurun. Allah çok geldi. Vurun lan. Vurun. Ne olur. Hepimiz öleceğiz. Geliyor. Aa, bana geliyor. Lan öndekilere saldırsanıza. Pislikler. Bana geliyorlar ya. Silahım da çok kötü. Yeni silah almam lazım. Uy, bir tane öldürdüm. Ölün lan. Bir daha gitti. Lan çok fazlalar. Ulan şuna. Git. Ay. Şeytan. Git.
Sesim yankılanıyor. Ha. Yankılamadı. O geliyor. O. Orada. Git. Git gelme git. Git. Git ne olur git. Git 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 git. Lan git lan. Lan git lan. Lan. Öldük la. La gitti la. Vur şunu vur. Düşeceğiz. Allah rahmet eylesin. Aa! O. Lan git. Git lan, bir dakika kaldı. Huh, huh, huh. Gelmeyin. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Bir dakika. Git git git. Git gelme git. Lan benim burayı niye çekiyor? Vur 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 vur. Neyse şu an çok iyiyiz. Vur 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 oğlum vur oğlum vur oğlum vur oğlum. Hadi oğlum. Kaç. Heh tamam. Onu da öldürdüm ben. Heh tamam. Burayı iyi. Şunları toplayalım. 3 saniye, 2 saniye. Woohoo! İlk oyunumda hayatta kaldım. Koş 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 koş. Şunların hepsini topla. Şunların hepsini topla. Şunların hepsini topla. Hepsini hepsini hepsini. Topla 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 topla. Dur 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 dur. Topla Allah Allah Allah. Hepsini. Hepsini iki kat veriyor. Topla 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 topla. Ha? Şimdi para biriktirelim şeye göre. Ne alalım? 3650. Direkt en iyisinden. Boş işlerle uğraşmaya gerek yok. Arkaya yaparsak bizi göremezler. Şunları da toplayalım. Şimdi alta hemen şöyle temeli kuralım. Yine aynı şekilde yapacağım. Arkaya yapalım. Şimdi biz yine yukarı çıkalım. Kendimizi sağlama alalım. O zaman lan koysana. Oha, ne ara 30 saniye kaldı. Bunları koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy koy koy. Anam baka girdi.
Koy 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 koy. Genişletmem lazım ya. Lan niye bu kadar kısa süre? Ne ara bu kadar az kaldı? Lan ne oluyor? Alan var ya, hiç bir şey yapamadım. Ama bu sefer küçük mü gene? Neyse biz vuralım. Bu sefer küçükler geliyor. Ama küçükler daha tehlikeli ya. Lan bunlar bombacılar mı? Hayır ya, bombacılar gelmesin. Onlar çok güçlü. Git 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 git. Öl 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 öl. Ya git ya git. Öl lan. 5 saattir vuruyorum, ölsene. Hıh, öldü. <gasps> Büyükler de geliyor. Tam büyük gitti. Al. Git bak küçük. Ha! Aşağı düştüm. <gasps> Gittik. Öl. 2 dakika. Canım az. Zombiler gidin. Tiplere bak. Tövbe tövbe. Git. Aa! Arkamdan da öldüm. 3000 para yapmışım lan. Git lan. Sevmiyorum seni. Sadece kaç. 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 Kaç kaç kaç. Dur şu canı almam lazım. Şu canı almam lazım. Tamam. Güzel. Şu canı da al. <gasps> Git. Aldım valla. Kaç. Ya bir gidin ya. Manyaklar. Tamam. Güzel topladık. 30 saniye. Birazdan öleceksiniz.
Şöyle vuralım. Hop geri geri kaçarken hop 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 hop. Geri kaçarken hop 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 hop. 3, 2, 1, yakal. Paraları bana ver hemen. Paraları alayım. Uf, para cenneti. Oh. Şöyle 600. Bana 600 lazım. 3000 değil. 3600. Bu tur toplarız inşallah. Kardeşim selam. Oo, yeni şey açılmış bende. 15 seviye olmuşum. Etrafımı şöyle kapatsam. Hiç kimse göremese. Ya ne orada bir dakika kalıyor. Kaç dakika veriyorsunuz kardeşim ya? Valla bu oyunun yapımcıları zombileri tutuyor herhalde. Zombilere 5 saat. Bize 2 dakika. Ya da 1,5. Yükselelim. Temeli sağlam yapmadık ama dur. Temeli sağlamlaştır. Temel her zaman önemli bu oyunda. Temeli iyi yapmazsan bittin. Ha, öne de şöyle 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 yemler koyalım. Kuş besler, kuş besler gibi. İçime doğdu. Bu el kazanacağım. Tamam. Ana ben alanımı genişletmedim. Neyse. 3 dakika hayatta kalacağız. Hadi bakalım vuralım. Yapıştırın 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 yapıştırın, gelmesinler. Birader benim buraya niye çıkmaya çalışıyorum? Uy, adamdaki silaha bak. Vur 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 vur. Tamam. Vur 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 vur. Öl lan öl. Hani koca yumurta tepegöz. Aa, çakma tepegöz lan bunlar. Tek gözü var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <gasps> Bittik. Gelme gelme git. Git gelme vurma. Git. Gelme oha. Bütün ahali bana dalıyorlar. Ben sana.
Ölüm yıl dönümü. Bismillah. Aa, kaç! Kaç! Böcek gibi ezdi adamlar beni. Ben bir tane bak biliyorum da yapmayacağım. Adamın canı oynamıyor yerinden. 5 saattir vuruyorum. Ölür müsün artık? Allah Allah. Adam yemin etmiş. Tamam. Tamam ya. Gidin. Kamera bile yok değil mi? Vuralım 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 vuralım. Yanına gelince kaç. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Yanına gelince kaç. Sonra vur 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 kaç. G1. Yo. Ver. Paralarım var. Para yok. 360. Tamam, gidelim. Şimdi istediğimiz şeyi alalım. Ve videoyu da bitirelim. Uzun oldu ya. Ya bir de istediğim yok ya. Çıldıracağım. Değerleri nerede lan? Bu neymiş? Almayacağım hiçbirini. Neyse, alt tokenler de vallahi çok iyiymiş ya. Bunlar da Robux. Of ya, bir de istediğimiz çıkmadı burada. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.